Gel abi gel.
Demek buranın yemekleri güzel diyorsun ha Eray.
Ha.
Göreceğiz bakalım. Pardon bayan, bakar mısın?
Patlama geliyoruz Allah.
Şu rahatlığa bakar mısın ya?
Buyurun. Menüde yazıyor yemekler sipariş vereceksiniz.
Sen beni tanımadın galiba.
Tanımam mı lazımdı? Arkadaşınız düşünecek galiba. Siz hazır mısınız sipariş vermek için?
Ee, İzmir köfte. Bir tane de Girit salata alacağım zahmet olmazsa.
Güzel seçim. İzmir köftemiz meşhurdur.
Ha.
Sen Zoom'un sahibisin değil mi?
Aynen. Tanıştık mı önceden ya biz seninle?
Yo, ben Naz.
Eray ben.
Çok güzel mekandı.
Değil mi? Açacağız tekrar bakalım, tatsız bir olay oldu.
Biliyorum, ben de oradaydım.
Aa.
Hı?
Soner. Ben de.
Ha, sen kapıda mı duruyordun?
Yok değil.
Ay, pardon. Barmen değil mi?
Ee, şeycim, Nazcım. Arkadaşım başka yerden.
Hı.
Bir şey olmadı değil mi o gece sana falan?
Ay yok, bana olmadı da kuzenim direkten döndü resmen.
Yapma ya. Çok üzüldüm bak.
Ya. Hatta internete videosu düştü. Bizim bir arkadaş son anda atladı kızın üstüne de kurtardı. Görmüşsündür belki.
Ha o kız senin kuzenin yani, öyle mi?
Aynen.
Aç değilim ben.
Ben açım.
Ee, ne oluyor?
Abi korktu kız ya.
Yürü oğlum sen ya, yürü.
Abi.
Yürü.
Yaklaş da gör gününü.
Naz Hanım iyi akşamlar. Aa Naz Hanım ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun sen?
Şeytan doldurun.
Sapık mısın? Ne geliyorsun öyle arkamdan? Polis arıyorum.
Arayın bakalım ya. Acaba burada çekiyor mu ki?
Naz. Naz tamam tamam Naz arama kimseyi Naz tamam tamam çok özür dilerim gerçekten bak benim suçum. Ben seni öyle yalnız görünce hani rahatsız etmesin kimse diye arkandan geliyordum. Korumaya çalışırken ben korkuttum seni.
İyi misin? İyi miyiz?
İyiyim ben. Bir şeyim yok.
Gerçekten kusura bakma ya vallahi yani.
Yani gideceğiniz yere kadar bırakabiliriz sizi.
Gerek yok.
Naz. Naz tamam tamam Naz tamam dur dur tamam. Sakin ol tamam. Arkadaşım adına özür dilerim. Tamam mı? Çok özür dilerim. İzin ver hadi kendimi affettireyim sana. Ha? Ne tarafa gidiyorsun?
Eve gidiyorum, Şifne tarafına.
Ha, yolumuzun üstü. Tamam. Hadi bak. Rica ediyorum bin. En azından kendimi affettireyim sana. Yoksa gece uykularım kaçacak, uyuyamayacağım bak. Çok ciddiyim. Ha?
Tamam, peki.
Gel. Gel.
Hoş geldin.
Çok teşekkürler. Ben burada ineyim. Zaten içeri yabancı araç almıyorlar.
Eve kadar bıraksaydık aslında biz sizi.
Ya tamam, ben hatırladım seni. Sen Yusuf Usta'nın şef garsonusun değil mi?
Ya Nazlıcığım, Nazcığım, e, Soner'in İstanbul'da benimki gibi birkaç mekanı var.
Ben aslında Çeşme'ye yerleşmek istiyorum da sizin bu site de bayağı nezih güzel bir yere benziyor. Güvenli midir ya buralar? Ha? Yani böyle it kopuk açısından.
Ha Naz, şöyle yapsak, e, bir rica etsek senden. Hazır buraya kadar gelmişken bir görsek. Çok zor olur mu sana?
Yo, zor olmaz. Sen yürü, ben konuşurum.
E, hadi bakalım.
İyi akşamlar. Araçla içeri girebilir miyiz?
Naz Hanım, yabancı araç alamıyoruz ama.
İyi de yabancı değiller. Benim misafirim. Hem uzun yoldan geldiler.
Merhaba.
Peki buyurun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ya çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldin, zahmet ettin.
Aa zahmet olur mu canım? Aşk olsun.
Bak şimdi ne yap biliyor musun? Buradan düz git. Sola sap, sonra bir daha sola sap. Ana kapıya çıkarsın zaten.
Çok güzel bir siteymiş burası. Ama bir de gündüz gözüyle görmek lazım tabii. Biz gelsek mesela yardımcı olur musun bize?
Ee,
Ha ya da bize birini önerirsin. Ne bileyim.
aslında babam size yardımcı olur. Daha geçenlerde enişteme ev buldu burada.
Ha şu savcı olan enişten değil mi?
Evet evet, teyzemin evinin orada. Sen nereden biliyorsun benim eniştemin savcı olduğunu? Ben mi söyledim?
Yani başka nereden bileceğim?
Laf arasında geçti, hatırlamıyor musun?
Ay çenem düştü. Neyse, çok teşekkür ederim gerçekten.
E görüşürüz o zaman. Çok memnun olduk.
Ben de.
Hem mekana da bekliyoruz açılınca.
Görüşürüz.
Çok güzel kız ama değil mi?
Sen hayırdır lan?
Abi yok. Allah sahibine bağışlasın. Bana ne? Bende ne alakası var ya? Yani.
Değil mi? O da olur bir gün. E hadi gidelim şu Akgün'ün evine bir bakalım ya.
Abi.
Ne? Boşuna gelmedik herhalde buraya kadar. Hadi.